Bunu duyur. Ben sana ne diyeyim değil mi?
İş yoktur diyor ama kadınları da başına toplamış.
İşte onu söylüyorum. Hani iş yoktu?
Gerçekten abi işimiz yok yani. Gerçekten
Nasıl
Abi her zaman
çok zor.
iş yok ya, bu ne?
bizim
Mazot parasını çıkaramıyoruz.
Abla sen ne alıyorsun?
bir saniye yolcu.
Vallahi alacak da paramız yok. Ona göre yani
Bizim
Ya ne vermiyorsun?
gücümüz olmuyor. Hep pahalı.
Şimdi abi millet burası kırsal kesim olduğu için genellikle biz yağışı bekliyoruz.
Ha?
Yağış da olmadığı için iş yok yani.
Ha?
Millet şu anda bir durgunluk var.
Geliyorsun milletin parasını topluyor topluyor gidiyorsun, ondan sonra da para
Yok abi,
söz hakkı
yok diyorsun.
cebimde mazot parası
alabilir miyim?
Tabii buyur.
yok ya.
Bizim Türk insanlarımızda şu vardır, kınıyorum. İş olsa da olmasa da yok diyorlar. Her zaman halimize şükretmemiz lazım. Doğru mu yanlış mı?
Şimdi teyze sen ne alacaksın?
Orası öyle de bacım.
Şükür de bak bir elbiseye ne kadar para diyor.
Sen ne alacaksın?
Bir etek en ucuzu 30.
Ne kaç para? Hele getir bakalım.
Biz 5 milyon diyoruz.
Ha?
Buna pahalı diyorlar yani.
Aa, bak bir karış.
Pahalı, pahalı ne pahalı diyorlar. Kim alıyor sen bunu?
Komşumuz alacak da.
Hayır nerede? Bu benden hediye olsun. Tamam mı? Bu benden hediye.
Hayırlı olsun.
Pek fazla şey yapmayacaksın. Ben o torunu istedi, ben bunu alacağım dedi, ben de al dedim, ben de onu verdim.
Yok, o benim torunuma hediye.
Hayırlı olsun.
Tamam mı?
Hayırlı olsun. Emrini söyle abi.
Emrim yok, arabayı doldurmuşsun.
Borcu aldık abim hepsi ya. Gerçekten yani veresi çek.
Yaşın var ya. Şimdi cebimde varımı yokumu çıkartıp önüne eline dökeceğim ha.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Zaten Allah Allah diyor sen de.
İş yok gerçekten iş yok yani. Mazot parasını çıkaramıyoruz.
Sen ne alacaksın?
Etek alacağız da çok pahalı veriyor.
Niye kaç para diyor?
38'den tutuyor işte. 40'a kadar.
Sen kaç para diyorsun? Sen kaç para veriyorsun?
25 verse daha iyi.
Hangisi bacım?
Şu siyahları.
Getir bakalım. Gelmişken biraz satış yapalım.
Mallarımız biraz kaliteli bu yöreye göre yani.
Ya şimdi sen malın kalitesini malitesini boş ver.
Kaliteli ama
Şimdi bir genç kız gelmiş senden, tamam mı? Bir tane etek istiyor.
Evet.
Yani bundan acı, bundan 20 lira kazanma da 10 lira kazan.
Şimdi inancınız varsa bunun bize geliş fiyatı 28 milyon.
Ya 28 milyon deme ha, 25 milyon ha.
Antep'te de sorduk da.
Sizin hatırınız için canı sağ olsun.
25 milyonu varmış yani.
Canı sağ olsun sizin hatırınız.
Kardeşimizin 25 milyonu varmış, al bacım. Tamam. Ha bunu 25'e verdik. Ver parasını hemen git, onu biz gittikten sonra bak hemen parasını ister ha.
Tamam.
Hemen şey yap sen burada. Sen ne alıyorsun? Sen iflas ettireceğim hiç. Ağlıyorsun ya. Sen ne alıyorsun abla?
Torunuma bunu alacağım.
Buna kaç para diyor?
7 milyon o abi.
7 diyor.
İşi de.
Yani bayakinin parasını bundan mı çıkartacağım? Onu geçeceksin.
Aslında onu alacaktım da.
Ondan var, istiyorsa verelim yani.
Onda varmış.
Bendim.
Onda varmış. Aynısı versin, ondan da versin. Sana da versin.
Kontakımız yok.
Sen ver 5 milyon ver gelsin. Fazla verme. Ya bunlar fazla söylerler, şey yaparlar.
Yok abi öyle bir şey yok ya. Gerçekten hani şu anda biz var ya para kazanmıyoruz.
O pembeyi ver hele.
Pembeyi ver diyor. Pembeyi ver. Sen işine bak. Benimle konuşma sen.
Mazotun litresi 3 milyonu buldu yani.
Hanım kız. Senin adın ne?
Ayşe.
Ayşe. Kaç yaşındasın?
18.
18. Evli bekar.
Bekar.
Nişanlı?
Öyle. Ha?
Yavukluğun var mı? Kimse duymuyor. Var mı?
Yok.
Düşeli
Üç gün oldu zello ben bu derde düşeli, zello zello derde düşeli. Nasılsın?
Sağ olsun, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Adın ne senin?
Sağ olun. Sorma onu. <laughs> Vakas Kılıç.
Niye? Aynı ismi taşıyoruz. Burada hep Vakkas maşallah bakıyorum da.
Olabilir. Tabii bizim burada ziyaretimiz var.
Seydi Vakkas.
Kutsaldır. Seydi Vakas ziyareti çok kutsaldır.
Benim isim de aynı Seydi Vakkas.
Onun için isimlerimiz genel olarak ziyarette oluyor.
Dayı yaşın. Hele yaşın kaç yaşın?
Yaş daha 39.
Geceler saymıyor sen değil mi?
He? Öyle ya.
Geceler saymıyor.
Yaş 39 ha.
Geceler saymıyor.
He?
Onu bir at istersen.
<laughs> Kenara mı attın ha?
He?
Yaş 55.
Yaş 55.
Hmm.
Maşallah sen 60'a merdiven dayamışsın dayı.
Gidiyor canım yavaş yavaş.
Yani bıyıkların sarı olduğuna göre sen sigara da içiyorsun.
Sigara da içiyorum.
Yani. Artık bırakmayacaksın sigarayı.
Sigara nasıl bırakayım ya?
Niye?
Ya gece gündüz çalışıyoruz. Yağmur yok, ekinler kurudu, borçlar geldi birikti.
Ha.
Haydi bakalım sen sigarayı bırak. Daha sigaranın dışında.
Tamam da o daha beter seni zarara sokuyor.
Bir dakika ki.
Cebinden para gidiyor.
Daha sigaranın dışında bir de içkiye başlayacağız.
Ha. Allah etmesin ya. Sakın ha dayı, gözünü seveyim ya.
<laughs> Oğlum başlayacağız işte, sıkıntıda ne yaparsın?
Sende kaç tane çocuk var? Sen onu söyle bana.
Bende 5 tane çocuk var.
5 tane neredeler?
Her birisi bir yerde.
Ne iş yapıyorlar?
Ben yalnızım, ben kimse yok. He?
Nasıl kimse yok? Hanım nerede?
Vallahi ki ben yalnızım.
Avrat nerede?
Hanım da yok.
O nerede?
O da Antep'te.
O da mı seni bıraktı gitti?
O da bıraktı.
Demek ki sen çok çektirmişsin.
Hı, yok yok.
Sen çok çektirmişsin o zaman.
Ben çocuklar okuyor.
Ha.
Birisi Kıbrıs'ta üniversitede bilgisayar mühendisliğinden okuyor.
Ha.
Birisi İstanbul'da matematik öğretmeni, bu sene bitirdi. Biri de Antep tıpından doktor.
Daha Allah'tan daha ne istiyorsun ya?
Ama dur da eksiklerim var.
Git Allah'ını seversen. Ne?
Bir tane de çok nazik bir kızımız var.
Ha.
O da lise sona gidiyor, dershaneye gidiyor. Şimdi onu da bitirdik mi?
Maşallah.
O da bitirdim, o zaman rahat ederiz.
Dayı bir de seni yazak istersen üniversite bir de sen git istersen.
Şimdi benim gitmem lazım aslında.
Bak ne güzel çocuklarını okutmuşsun. Ne mutlu sana.
Benim gitmem de lazım. Bundan sonra
Niye şikayet
Ya
siz bana bir okul açın.
ediyorsun?
ben de ciddi ciddi oturmuş dinliyorum. Ben gerçekten parası yok diyorum. Yani köyün ağzı sensin diye duydum ben.
Garibanlarını. Ben buralı değilim.
Sen nerelisin?
Ben Karababalıyım.
Nereli? O köyün ağzı diye söylediler zaten, bu köyün değil.
Karababalıyım. Yok, ağalık yok bizde.
He, ben sadece bir hafızanı yoklayayım dedim.
Bizde bak bir dakika, bir dakika ki.
Belki bu köylü diye çıkarsın diye.
Bizde ağalık yok. Ağalık dedemizde vardı. Biz ağalığı kaldırdık.
Ya kardeşim ağa dediğimiz ne?
Biz şimdi emekçi insanız, çalışan insanız.
Şimdi ağa deyince aklınıza ne geliyor?
Biz ağa şöyle diyoruz.
He?
Ağa deyince işte ağa oturur, diğer köylü ona hizmet eder, onun içkisini getirir, kebabını getirir.
He. İşte o değil, işte o değil, işte o değil, ağa o değil.
Biz öyle diyoruz hep.
Ağa kesesi sağlam olandır, çocuklarını dört dört okutturandır. Biz onlara ağa deriz.
Valla biz sadece bunu böyle biliyoruz. Biz emekçi.
Neyse ben bu köye geçeyim. O köy
Sen köye geç.
Sen okuy'a git. Sen ismini bir öğreneyim.
Yani Müslüm Aslı Tekin.
Müslüm?
Aslı Tekin.
Aslı Tekin.
Evet.
Aslı Çelik olsa olmaz mı?
Vallahi Aslı Tekin yazmışlar işte.
Aslı Tekin yani tek Tekin olmuyor mu?
Evet. Hayır.
Aslı Tekin.
Evet.
Sen ne işle uğraşıyorsun?
Hayvancılıkla uğraşıyor.
Hayvancılıkla.
Evet.
Çocuk kaç tane?
Çocuk 5 tane elini öpsünler.
Allah bağışlasın. 4 olan yok mu ya burada? Ya Allah için birisi 4 desin ya.
En az gene ben de var. En az gene benim arkadaşım.
Yani Allah için birisi 4 desin. Her gittiğim yerde 5, 6, 7.
Evet işte.
Yani senkiler ne iş yapıyor?
Hı. Vallahi biri şeyde çalışıyor, Trabzon'da çalışıyor.
Ha?
Biri Antep'te dershaneye gidiyor. Bir de yanımda.
Bir de yanında.
He.
Öbür 2 tane saymadın, 3 tane saydın.
Kızlar da bir hocaya gitti, bir de evde.
Biri koca gitti, biri evde.
He.
Onu ne zaman veriyorsun Allah izin verirse?
Allah izin verirse işte bu ayın, bu iki ay, ya bu ayın içinde öbür ayın içinde bu da gider.
O da gidiyor.
He.
Nişanlı yani.
Evet nişanlı.
Oo, sen bitirmişsin. Yani. Sen yine hepsini gönderiyorsun ki avratla baş başa kalayım diye.
Sen buraya geleceğine aslında tarlaya gel.
Vallahi zaten çocuklarla işimiz bitmiyor. Çok
Şimdi bir saat
Ha?
mühim olan zaten hanım.
sonra biz tarlada nasıl çalışıyoruz?
Hanım giderse biz de gitmiştik.
Sen avratla nasıl evlendin onu bir anlat.
Nasıl evlendik? Herkes nasıl evlendi? Biz öyle olduk.
Kaçırdın mı? Sevdin mi?
Hayır, hayır, hayır. Allah'ın emriyle.
Görücü usulü mü?
Görücü usulüyle Allah'ın emriyle.
Ha, görücü usulü aldın yani.
Evet.
Görmedin mi hiç yani almadan önce?
Görmez olur mu? Halamızın.
Ha, halayın kızı.
Evet.
Ya demek o zaman görücü usulü değil mi canım? Ama buna görücü usulü mü deriz?
Önce tabii görücü usulüyle tabii önce birbirimizi sevdik.
Yani gördüğün halayın kızı. Ha.
Görücü usulüyle istedik.
Görücü usulü değil. O görücü dediğimiz nasıl biliyor musun?
Ha.
Hiç görmeden gidip bir kızı ister yerler.
Ha, o öyle kesinlikle olmaz.
O görücü usulü odur.
Öyle olur mu?
Yani onu
Genel olarak o
Öyle olur mu?
söylüyorum yani. Onu katırı, ama bunun zamanını söylüyorum ben. Ben bu zamanı söylemiyorum ki.
He.
O zamanı söylüyorum.
28 seneden beri öğrenmişiz.
28 senedir.
He.
Maşallah sanki var ya 18 sene önce evlenmiş gibi konuşuyor ha. <laughs> 28 sene ne?
aslında doğrudur ha.
He.
Mesela sizin zamanımızda, bizim dönemimizde oğlan kız birbirini görmezdi. Baba ana kararı verirdi. Gider işi bitirir gelirlerdi. İsterse sen evet de ister yok de bitirirlerdi. Ama şimdi öyle değil. Genel olarak öyle değil.
Yani.
Eskiden böyleydi yani.
Yani o zaman öyleydi.
Evet. Eskiden.
Adam 28 sene diyor sanki var ya 18 gün gibi geliyor bana.
Doğrudur, öyledir.
Evet bir türkü de burada söyleyek bakalım. Şimdi çok medettiler. Senin sesin çok güzelmiş.
Kim demiş?
Aa söyleyen söyledi orada.
Yok kurban.
Herif söyledi.
Bakalım.
Dedi sana bir tane söylesin sen de dinle dedi.
Bir kurban. Bakalım.
Bak Ezugel'e çok güzel söylüyormuşsun.
Kanka kurban valla çocuk sevlasin biz bilmem.
Sen ne yapıyorsun? Ne bunlar ne?
Ha? Bunlar karpuz.
Karpuz.
Ha.
Karpuz.
Para ilacak.
Bu Sara mı oluyor bu dediğiniz?
Ha.
Şimdi nereye gidiyor bunlar sera? Nereye gidiyor bunlar?
Buna Karababa tarlada işte tarlaya gidecek, götürecek.
Ha, orada olacak yani.
Ha.
Peki Allah kısmet ederse ne zaman olur bu?
Herkesin kısmeti olsun. Ha?
Bu karpuzlar ne zaman olur? Biz ne zaman yeriz bunlardan?
6. ay. 6. ay.
Senin kocan hangisi?
Hamit.
Hani hangisi?
Burada yok.
Yoktu, burada yoktu. O tarladadır.
Burada yok. Bunun kocası burada yok.
O tarlada mı?
Ve son böyle.
Seninki hangisi?
Ha.
Benimki bu.
Gel. Gel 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 kocası gel.
Hoca gel. Yanıma gel.
Ya gel ha. Gel. Gel. Gel.
Baş başa otursun.
Şimdi biraz beri gel bakalım. Yan yana bir oturun da.
Hı.
Şimdi ahiret soruları soracağım size.
Hı.
Kaç senelik evlisiniz?
Vallahi 30'u geçti.
30'u geçti. Şu anda tam kaç tane çocuğunuz var sizinki?
Evet. Elini öper alttan.
Allah bağışlasın. 6 tane maşallah. Bir tane 4 diyeni görürsen var ya.
Yok bizde 4 ayıptır.
<laughs> Ayıp mıdır?
He. 8'den aşağı olmuyor.
Abla sen bunu nasıl sevdin aldın? Nasıl vardın sen buna?
Ben bunu sevdim işte aldım.
Emin misin sevdiğine?
Aşık oldum.
Emin misin?
Ha.
Doğru söyle.
Ha vallahi eminim.
Gördün mü?
Gördü işte.
Sen?
Ben sevmesem yanımda ne gezecek? Ben almışım ki sevmişim ki almışım.
Ya ilk önce zorla verdiler, ondan sonra mecburiyet durumunda kalmışsındır sen.
La, la yok la ben zorla aldım la.
Bak ha.
Oo.
Yani fukara ne kadar aşık oldu.
Ne kadar ama
Bak. Peki
Hı.
kaçacaktı.
şimdi ilk gördüğünde
Hı. Zaten köylüm.
işte köylün işte gördün ya.
Gördün ki köylüm o Fatih.
Tamam da nasıl aşık oldun sen onu bir anlat.
Ya o işte aşık olduk işte.
Ya nasıl oldun abi anlat ha.
Gönlüm düştü ben aşık oldum aldım işte.
Bizim mahalleye geldi.
Allah Allah, okulda mı? Mahallede mi?
La
Bizim mahalleye geldi.
Ha evet sen söyle ha.
mahalleden okulda da deldi.
Bizim mahalleye geldi hadi ben seni bırakmam. Ben de diyeyim tamam ben seni alırım.
Tamam da.
Olmazsa
Ha.
Sen söylüyorsun ben seni alırım, o diyor ben seni alırım, seni
kaçacak ama.
Ha.
kaçırırım diyor. Peki aileler ne diyor buna?
Yok. Ben diyeyim ben kaçmam da.
He, aileler ne diyor buna? Siz kendi kafanıza karar vermişsiniz.
Öyle. Ha geldi de razı oldu baba.
Hı.
Da işte tamam sen razı.
Ondan sonra onun meyvesi 6 tane çocuk mu oldu diyorsun.
Evet.
Ha.
O konuşmanın meyvesi 6 tane çocuk.
He.
Değil mi?
Bırak gelmedi.
Sen şimdi bunları nereye götüreceksin? Tarlaya götüreceksin.
Şimdi bunları Karababa götürelim, tarlaya götürelim, dikeceğiz.
He.
2 ay sonra işte meyvesini verecek karpuz.
2 ay sonra ondan sonra götürüp satacaksın.
Tabii.
Ondan sonra getirip parasını yiyeceksin.
Tabii. Kısmet olursa yiyeceğiz.
İnşallah Allah kısmet etsin ya.
Hep nasip kısmet.
Yani. Hülya, sen bizim köyden uzak kaldın.
Bakıyorum teyzelere.
Yani.
Dinliyor işte.
Yani.
Son kadar derim biraz sıkıntı bu.
Yiyor. De sen çık istersen.
Bu kızımız ne yapıyor? Bu kimin kızı?
O da benim kızım.
Bu senin kızın mı?
Evet.
Bu evli bekar?
Bekar.
Bekar.
Evet.
Peki şimdi bu birisini sevse, sen bunu evlendirir misin sevdiğiyle?
He. Yo işte mecbur everdik ya nasıl edelim?
Hayır, mecbur değil. Şimdi bu birisini sevse kızar mısın kızmaz mısın?
<laughs> Evet. Ya o aklıma yatarsa kızmam, aklıma yatmasa kızarım.
Peki onun babası sana niye kızmadı?
Kız demek aklına yatmış ki kızmayamış.
He? Nasıl aklına yatmış?
Tabii.
Ama tanımadan hemen nasıl karar vereceksin?
Köylüm de tanımaz olur mu?
Hayır hayır. Bunu sevdiğini tanımadan nasıl karar vereceksin? Belki o da çok iyi birisidir.
İyiyse verir.
Bu kavun değil ki ne koklayasın ki?
Ya o an kavuna benzer bir şeydir ya.
Allah Allah.
Vallahi. Mecbur kavuna
Nişanlı falan değil mi bu?
Hayır.
Sen nişanlı falan değil misin?
Yok, nişanlı değilim.
Yok. Hülya'nın dilinde bugün arı şey var herhalde, balı var.
Güneş uykumu getirdi.
<laughs>